Glory gfs 120 T kullanımı. Karışık modda paralarımızı atıyoruz burada. Karışık bir şekilde sayımımızı yapıyoruz. F3 tuşuna bir kere basarsak burada detayını görüyoruz. İşte 200'lükten kaç tane, 100'lükten 11 tane gibi, 20'likten bir tane gibi görebiliyorsunuz burada. F3'e bir daha bastığımız zaman ana ekrana geri dönüyoruz. Paralarımızı aldık. F1 tuşuna bir kere basarsak burada ilk para modumuz var. İlk para modunda karışık paramız. Bunda en alttaki para 200 lira. 200 liraları aşağıya indiriyor. Geri kalan paraları red gözüne atar ve parayı ayırmış olur. Aynı zamanda burada yüzlük destelerde yapabilirsiniz. F1 tuşuna bir kere bastığınız zaman burada düz sayım seçeneğiniz var. Burada da 1, 2, 3, 4, 5 diye sayar makina. F1'e bir daha bastığımız zaman burada C karışık modumuz var. Burada da işte dolar, euro, sterlin, CHF, ruble gibi karışık paraları bu şekilde atıp sayım yapabilirsiniz. Tekrardan F1 tuşuyla geri dönüyoruz. Karışık modunda kullanımını yapabiliriz makinenin. Deste yapacağımız zaman ama dediğim gibi ilk para moduna buradan geçiş yapıyoruz. Makinemizin bakım olarak yan kapağını açıp buradan işte içerisinde 4 tane göz var, karşılıkları var. Bunları bir kolonyalı mendille silip sonra kurulayabilirsiniz. Aynı işlemi şu arka tarafta da gözlerimiz var. Onları da temizleyip kurulayabilirsiniz bu şekilde. Bakımı da bu şekilde çok kolay, çok fazla bakım gerektirmeyen bir makine.